Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin ev sahipliğini yaptığı Engelli Bireyler İçin Fiziksel Aktivite Erasmus Yoğun Bakım Programı'na Türkiye, Bulgaristan, İtalya ve Çek Cumhuriyeti'ndeki çeşitli üniversitelerden öğretim elemanları ve beden eğitimi spor bölümü öğrencileri katıldı. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu öğretim üyesi ve proje yürütücüsü Doçent Doktor Dilara Özer, programın engelli bireyler için fiziksel aktivite alanında Türkiye'de ilk kez yapıldığını, öğrencilere hem teorik hem de pratik ders verildiğini, beden eğitimi derslerinin engelli bireylerle nasıl yapılacağının gösterildiğini ve bu alandaki son gelişmelerin öğretildiğini anlattı.
Bu program engelli bireyler için fiziksel aktiviteyi dünyada, sadece Türkiye'de değil, bütün ülkelerde bir hak, bir meslek, bir hizmet olarak geliştirmeyi, bir bilim olarak geliştirmeyi amaçlayan bir program. Biz bu programla beden eğitimi ve spor alanında eğitim gören öğrencileri şimdiden güçlendirmeyi hedefledik. Dolayısıyla ileride öğretmen olduklarında ya da antrenör olduklarında çok farklı özelliğe sahip olan bireylerle de çalışma yeterliğine sahip olabilecekler. Bulgaristan'dan National Sport Academy partnerlerimizden bir tanesi, İtalya ve Çek Cumhuriyeti'nden de Palacky Üniversitesi partnerlerimizden birini oluşturuyor. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi bu projeye ev sahipliği yapıyor ve engelli bireyler için fiziksel aktivite çatısı altında öğretim elemanlarını ve öğrencileri buluşturmayı hedefleyen bir proje. Aslında engelliler için beden eğitimi ve spor ülkemizde çok fazla geçmişi olan bir konu alanı değil beden eğitimi öğretmenliği programlarında. 2000 yılından itibaren bu telaffuz edilmeye başlandı ve zorunlu olarak ders programına kondu. Ancak bakıyoruz ki ders saati oldukça yetersiz ve öğrenciler ne yazık ki sadece bu derslerle sınıflarındaki engelli öğrencilere yeterli hizmeti veremiyorlar. Son yıllarda eğitim kaynaştırmaya doğru hızla yöneliyor. Dolayısıyla öğretmenler okullarda görev yaparken sıklıkla biliyoruz ki çeşitli yetersizlikleri olan öğrencilerle bir araya geliyorlar. Ancak birçoğu bu çocuklarla ne yapacaklarını bilmedikleri için kendi akranlarından onları uzak tutmayı yeğliyor. Öğretmenlerin çıkış noktası yani ne yapabilirim? Ben daha önce hiç böyle çocuklarla çalışmadım ki. Ben bu çocuklarla nasıl çalışılacağı hakkında bir eğitim almadım ki şeklinde açıklamalarla kendilerine bir yerde mazur gösterebiliyorlar. Halbuki bütün çocukların beden eğitimi ve spor derslerine katılma hakları var. Öğretmenler de çocukları bu haklarından yararlandırmakla yükümlüler. Buradaki hedefimiz öğretmenleri bu çocuklarla çalışabilecek yeterliğe ulaştırabilmek. Eğer görme engeli olan bir öğrenciyi diğer akranlarıyla beden eğitimi dersinde nasıl bir araya getirebileceğini öğrenirse öğretmenler, bu çocuklara bu hizmetlerden yararlanmaları için en üst düzeyde olanaklar sağlamış olurlar.
That your legs are in here, not somewhere else. Then if you have some bands, try to lock the bands. Yeah, just for sure. And you know that you have to push the wheelchair on those small. One will be his assistant, and like try to imagine that you are just turning 18 and you need to get a driving license for the wheelchair. Close the bands. Okay, here we go. There is also wheelchair.
Maybe
Yeah, you can sit.
because maybe I don't.
What?
Okay, you can put your
Oh my God. Maybe put it. Okay, here we go. You can go. Okay. Everyone is inside. Shall we start to do a driving license?
Сега на другата страна.
Okay, here we go. Now go just in front.